Sizi görmek isteyen biri var.
Gelsin.
Buyurun.
Buyurun, şöyle geçin hanımefendi. Evet, nedir arzunuz, isteğiniz? Sizi dinliyorum.
Gazetedeki ilanınızı olduğu gibi okuyorum. Bu tılsımlı yüzük üç ay içinde hayatınızı değiştirecektir. Amerika'nın Kentucky eyaleti Ayşin Marşin adındaki bir kadın yüzüğü taktıktan on gün sonra piyango ve lotoda kazanmış, vücut güzeli seçilmiş ve konsolos bir koca bulmuştur. Yine Kentucky'nin Toronto kentinde Archibald adındaki bir inek otlarken daha önce çayıra düşürülmüş tılsımlı yüzüğü yemiş, akabinde dokuz tosun gibi buzağı doğurup sahibini zengin etmiştir. Şimdi bu inek nerede?
Dağa kaçtı. Siz manyak mısınız hanımefendi? Şimdi buraya kadar inek nereye gitti diye sormaya mı geldiniz?
Hayır, verdiğiniz gazetedeki ilandan şu tılsımlı yüzüğün ne kadar dandik olduğunu anlatmaya geldim. Yani ben şimdi Toronto'daki ineğin dokuz doğurup doğurmadığını nereden anlayacağım ha? Nereden anlayacağım? Ama işe baştan hatalı girdim ben. İlana inanıp sizin böyle postayla yüzüğünüzü istedim. Ve başıma gelmeyen felaket kalmadı. Ölüyordum, ölüyordum. Yüzüğünüzde üretim hatası var. Bu yüzüğün tılsımı bozuk. Başıma gelmeyen felaket kalmadı. elli milyon tazminat istiyorum, elli milyon.
Ne demek üretim hatası falan? Buzdolabı mı hanımefendi bu? Yüzüğün tılsımı bozuk oldu diye bir şey olur mu? Bit kadar madeni halka insanın başına felaket getirir mi?
Bu bit kadar dediğiniz yüzük parmağımdan çıkmadı. Avcumu sabunlayıp kayganlasın da kolayca çıksın dedim. Ama elimi sabunlarken böyle sabun birden fop diye gözüme geldi. Gözüm yanmaya başladı. Yandı yandı. Kör kör düşürdüğüm sabun ararken sabuna basıp önce kurnaya, oradan banyonun kapısına çarptım.
Vah vah.
Kafam kapının camından dışarı fırladı. Ağzım burnum böyle cam kırıklarıyla doldu. Burnumdaki camı çıkarayım derken parmağıma cam battı.
He.
Burnum böyle cam kırıklarıyla dolu olduğu için nefes alamadım.
Hmm.
Kafamı vurma neticesinde yerinden oynayan takma dişlerim soluk burnuma girdi ve nefes alamadım. Nefessiz kaldım.
Sen sakarsan biz ne yapalım hanım? Kadın banyoda sabuna basmış. Vay efendim uğursuzluk getir diye benden para istiyor. Gülerler adama hanım. Şimdi bütün bunlar bizim yüzüğün tılsımı bozuk oldu diye mi oldu yani?
Nasrettin Hoca komşusuna kazanın doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne niye inanmıyorsun? Be hıyar demiş. Haklıymış. Uğur getirebiliyorsa pekala uğursuzluk da getirebilir. Mahkemeye, mahkemeye.
Şimdi bırakın mahkemeyi falan. Uygarca anlaşalım.
Siz bu yüzüğü taktığınız süre içinde sizin şansınızı değiştiren, sizi sevindirecek hiçbir şey olmadı mı?
Hmm. Ah, e, tuvalet kağıdının rulosu dört metre fazla çıktı. Tabii ki daha fazla kullandık. Ee, sonra e, şey... E, ş- aa, geçen gün yolda Macar posta pulu buldum. Çocukluğumdan beri pul koleksiyonu yaparım da. Ay, e, Macar posta pulu bulmak da fena olmadı yani. <laughs>
Olacak iş mi bu? Siz manyak mısınız hanımefendi? Ben de neden böyle oldu diyordum. Hiç Macar posta pulu ile yüzük yan yana getirilir mi? İkisi birlikte dokunur, felaket getirirler. Macar posta pulu ile yüzük asla bir araya gelmez. Nasıl anlatsam, bayat balıkla yoğurt yiyince insan nasıl zehirlenir ya, aynı şekilde sinir ilacı ile içki bir arada olmaz. Diyelim ki diyazemle rakı içtiniz. Küt öbür dünyada açarsınız gözünüzü. İşte tılsımlı yüzükle Macar pulu öyle şeyler.
Hadi oradan.
Siz ondan felaketlere şey etmişsiniz. Bu bir ilmi hakikat.
Hadi oradan dedim, çocuk mu kandırıyorsun beyefendi? Amma attın ha. Yo yo, bu yolun sonu mahkemelik mahkemelik. Ayrıca oğlum Cumhuriyet savcısıdır zaten.
Hiç bozmayınız.
Neyi?
Yüzünüzün şeklini. Kızınca o kadar güzel oluyorsunuz ki. Kirpikleriniz sizin mi? Yoksa takma mı?
Bizzat kendimin kirpikleri.
Görebilir miyim?
Kimi?
Pul koleksiyonunuzu.
İstirham edeceğim beyefendi. Sizi edep dairesine davet ediyorum. Çekin elinizi rica ederim.
Bunda ne var? Ben mazisi temiz, tahsilli, gün görmüş, buğday tenli, oldukça da yakışıklı bir beyefendiyim. Ayda elime bir milyar lira para geçiyor.
E, fakat ama bana ne?
Dinleyin lütfen, dinleyin bir dakika. Daha önce gazete ilanlarıyla yaptığım tılsımlı saadet yoncası, sihirli vücut geliştirme kitabı, gizemli periz metodu sayesinde bankaya üç yüz elli milyar lira attım. İşime taş koyma, mahkemeyi falan boş ver. Evlenip mesut bir hayat kuralım.
İsim neydi?
Şefik.
Siz manyak mısınız Şefik Bey?
Hangimiz manyak değiliz ki Goncagül Hanım? Bakın bir de siz yüzüğün tılsımına inanmıyordunuz. Oysa bu yüzük olmasa ikimiz beraber olamazdık ki.
Aa.
Ha?
<laughs> Kız. Tamam dur dur dur. Ben bir sorayım, dur bakayım dur. Bilmiyorum. Sıdıka.
Ne?
Kız bizde böyle yüksek topuklu siyah pabuç var mı?
Topuklu pabuç mu?
He.
Hiç sanmam anneciğim. Ha, öyle bir şey olsa sen çoktan bulur benim kapıma vururdun onunla.
Hmm, cevaba bak. Goncagül. Heh, anacığım siyah topuklu pabuç yok. Ama istersen siyah bir bluz bulurum ben sana kız dolaptan falan. Ay bulamazsam dikeriz ya, ne olacak? Bana bak Goncagül. Sen ne yapacaksın bu topuklu pabuçta şeyi bluzu ha? Kız bir şey var bizden mi gizliyorsun ha? Söyle bakayım. <laughs> Şefik kim kız? E buluşuyorsunuz da adamın niyeti ciddi mi bari ha? Kız ne demek arada yüzük var? Sen o yüzüğü parmağından hiç çıkaramıyorsun ki Goncagül. Aman hay o herif bin tane yüzük taksan olur Allah aşkına. Hepsi sahtedir kız. Aa! Ayol siz benim saadetimi kıskanıyorsunuz dedi. Karı kapattı telefonu yüzüme ha.
Sevgili günlük. Hayatın öyle ya da böyle hırpaladığı insanlar ufaktan kafayı üşütüyor. Bir ev sosyoloğu olarak oturduğum minderden bunu tespit etmiş durumdayım. İnsanlar üşütmeseler niye paraya tuzak tılsımlı teneke yoncalardan, büyülü bakır yüzüklerden, uğurlu kolyelerden, şans zincirlerinden medet umsunlar ki? Bana kalırsa umut hırsızlarının en acımasızı bu. Zavallı Goncagül teyze. İnşallah çabuk atlatır. Sonunda uğurlu deli gömleği giymek zorunda kalmaz. Ha, bir de annemin taktığı kırk kez söyleyince oluyor teorisi var. Tamam o zaman. Yarın güzel bir gün olsun. Yarın güzel bir gün olsun. Yarın güzel bir gün olsun. Yarın güzel bir gün olsun.